Lay la lay la lay la lay la lay la lay la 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 la. Benim şu masmavi gözlerim herkes alır götürür, kendinden geçirir. Ah benim şu masmavi masmavi gözlerim, masmavi masmavi gözlerim. Herkes hayran kalır, kalır bana gözlerime. Bakar durur alamaz benden gözlerini. Ah benim halim, bu halimden vazgeçemem ki. Çünkü gözlerim mavi, her renge uyar. Masmavi masmavi gözler masmavi. Gözlerim gözlerim masmavi gözlerim. Ah, ama istediğimi bulamam hiç. Benim her güzelim masmavi gözlerim. Ha, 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 ha. Herkes peşimden dolanır. Ah benim şu halime ya erkekler koşar. Benim şu halim dertlerim, kim çözecek benim dertlerimi ya? Şu masmavi gözlerim alamazlar benden. Şu masmavi gözlerim alamazlar benden. Her şeyim güzel. Oradan buraya atlamak bile. Her şeyim, her şeyim, her şeyim. Masmavi gözlerim var. Ah benim şu masmavi gözlerim. Ah masmavi, masmavi. Ah masmavi yeter artık. Gözlerim masmavi. Her şeyim masmavi. Ah masmavi.